Mental Magazin.
Like you fly, like you do it, like a woman.
Yakışıklı popçu Pandül evinin kapılarını Mental Magazin kameralarına açtı. Pandül aramızdaki buzları eritmek için kameralarımızı evine davet etti. Biz de bu nazik teklifi geri çevirmedik tabii. Pandül'den albüm müjdesi. Pandül yeni albümüyle ilgili tüm sırları Mental Magazin'le paylaştı. Pandül'ün son günlerde sosyal medyada neden sessiz kaldığı anlaşıldı. Meğer ünlü popçu gündemi sallayacak bomba gibi bir tweet hazırlıyormuş. Kim bu şerefsiz? Pandül'ün tweetinde şerefsiz dediği sanatçılar kim? Bu kadar yol gelmişken bir de acı kahveni içelim Pandül deyip mutfağa yöneliyoruz. Pandül'ün dolabından şok görüntüler. Direnişe dair ne varsa Pandül'ün buzdolabında. Asrın liderine karşı yürütülen küresel operasyonda Pandül nerede duruyor?
Telekinezi. Uzaktan etkileme.
Yoksa Pandül camiye ayakkabılarıyla mı girdi? Ünlü popçunun kirli çamaşırlarını Mental Magazin ortaya çıkardı. Pandül Bey, Pandül Bey, amma çok kirli çamaşırınız varmış. Bir açıklama yapacak mısınız? Açıklama yapmıyor. Pandül de haklı. Bizim de bu kadar kirli çamaşırımız olsa biz de utanırdık. Pandül'ün evinde sıcak saatler. Ünlü popçuyu inkar ettiği sevgilisiyle yatakta yakaladık. Az sonra.
Fly like you do it,
Mental Magazin.
Like you fly.